Solidworks burada sadece yazılım satmanın dışında aynı zamanda bunun eğitimini de veriyorsunuz.
Tabii.
Yerinde eğitim veya teknik ofisinizde eğitim. Bu arada teknik yeni ofisiniz çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Gayet sade ve şık ve havadar bir yer olmuş.
Açık ofis.
Evet, eski ofis böyle değildi.
Hepimiz birbirimizi görebiliyoruz.
Evet, baktığım zaman içeriye herkesi görebiliyorum. Biraz sonra gösteririm. Burada yani Solidworks veya solidcam veya Cimatron öğrenmek isteyenlere tavsiyeniz ne olabilir? Mesela hani ben şunu çok diyorum. Hocam diyor ben işte eğitim aldım, onu yaptım, bunu ettim ama öğrenemedim, yapamıyorum, edemiyorum. Yani sizce aslında kişinin kendisinden kaynaklanıyor %100. Evet doğru ama onlar için bir tavsiye var mı?
Ya ben aslında yıllardır biriktirdiğim bir deneyimimle öğrendiğim çok, çok şey, çok önemli şöyle bir şey var. Yani çoğu kullanıcımızı ben görüyorum kendi başına bu işi öğrenme hevesinde. İşte
Örneğin ben hiçbir kursa gitmeden tek başıma öğrendim.
evet, aynen. Ben de açıkçası öyle öğrendim.
Çünkü yani günümüz devrinde zaten hani internet denen bir veli nimet var. Doğru kullanmasını bildikten sonra mükemmel bir icat.
Kesinlikle.
Yani sevmek lazım. Hani ben diyorum hatta Solidworks öğrenmek isteyenlere hep şunu diyorum. SolidWorks'te evlenmen lazım. SolidWorks'te sevgili olman lazım diyorum. Yani öğrenmen için onu ilk başta sevmen lazım. Onunla zaman geçirmen lazım. Nasıl bir kız arkadaş edindiğin zaman bu kız arkadaşla zaman geçiriyorsun. Onun huyunu, suyunu, açkenki halini, tokkenki halini biliyorsun.
İlişkine yatırım yapacaksın.
Evet. SolidWorks'te de bu artık hani bir yerden sonra SolidWorks'ün dili de oluyor aslında. Hani bir tasarım yaparken, bir çizim yaparken programın sana nasıl bir tepki vereceğini de biliyorsun. Bunun da temelinde aslında zaman ayırmak oluyor. Benim düşüncem bu. Sizin düşünceniz bu konuda nedir?
Ya benim düşüncemde şöyle geliştirebiliriz bunu. Evet, öncelikle yazılıma karşı bir tutkunun oluşması lazım. Bunun için de bir sebep olması lazım. Yani durduk yere sabah Solidworks öğreneceğim diye başlanmıyor yani güne. Bir hedefiniz olması lazım. SolidWorks'un bir araç olduğunu unutmamak lazım. Yani aslında esas hedef Solidworks öğrenmek olmamalı. Solidworks bir araç. Onu kullanarak bir şey yapıyor olmalısınız. Atıyorum hobiniz vardır, arabalardan hoşlanıyorsunuzdur, araba dizayn edeceğim diye yola çıkarsınız. Onu çizmek için SolidWorks'u bir araç olarak kullanırsınız. O esnada zaten programda zorlanmaya başlarsınız. Zorlanmayla birlikte keyifli bir yolculuk başlar. Araştırmaya başlarsınız, YouTube'a girersiniz, orasını nasıl yapacağım, burasını yapmaya başlarsınız, aynen.
Biraz da şekiller ortaya çıkınca.
Ama esas olan güne yani Solidworks öğreneceğim diye başlanmaz. Bir şeyi çizmek istemeniz lazım. Yani bu mouse'u çizeceğim dersiniz.
Hı.
Ben ilk SolidWorks'te çizerken de hatırlıyorum. Bir gün babam bana sordu sen ne iş yapıyorsun diye. Ben işte böyle design yapan bir program öğreniyorum demiştim.
Peki ne yapılıyor bu programda demişti. Ya ne bileyim mesela bir müşterim var, sabun, basma sabunlar vardır ya, onun üst plastik kapağını yapmamı rica etti. SolidWorks'te bunu yapabilirseniz alacağım dediler ve ben de onu çiziyorum dedim. İyi peki dedim, yarın bir bakayım bakalım nasıl bir şey olacak. Ben tabii o zamanlar yeniydim. O kapağı çizene kadar sabaha kadar uğraştım. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, kesitini şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam. Sabah başarmıştım. Müşterime gittiğim zaman toplasanız 4-5 komutla çok mükemmel bir şekilde o kapağı çizmenin yolunu bulmuştum. Tabii ki büyük bir heyecanla babamı çağırdım. Baba dedim bak benim işimi merak ediyordun, nasıl bir şey gör bak dedim yani.
Evet.
Şöyle bir baktı. Ha dedi ki yani şu plastik kapağı çizmek için bütün gün sabaha kadar gözlerin şiş uğraştın mı yani? Bu mu yani senin işin dedi. Yani evet aslında SolidWorks öyle bir şey.
Evet.
Bunu çizmeyi öğrenene kadar sabahlayabilirsiniz. Aylar, haftalar sürebilir. Ama bir kere çözdüğünüz zaman programın nasıl çalıştığını, nasıl bir mantığı olduğunu çözmüş oluyorsunuz.
Evet.
Zaten tecrübe o şekilde geliyor.
Evet.
Tecrübenizi arttırdığınız anda farklı parçaların çiziminde birisi için aylar sürebilecek bir çizim sizin için dakikalar olabiliyor. İşin orasını öğrenmek lazım. O yüzden de şuna kıymet vermek lazım. Mustafa o yüzden senin yaptığın hizmet de çok kıymetli. Ben onu o yüzden çok takdir ediyorum. Şunu unutmamak lazım. Tecrübe çok kolay edinilebilen bir şey değil.
Evet.
Çok pahalı bir şey. Hayattaki her şey için, yani sadece SolidWorks için değil. O yüzden ben açıkçası şunu çok tavsiye etmiyorum.
Kesinlikle.
Evet, internet çok büyük bir nimet, eyvallah. Ama oturacağım sabah SolidWorks'e başlayacağım, internetten gireceğim dediğiniz zaman bugün zaman çok kıymetli. Herkesin zamanı çok kıymetli. Benim önerim iyi bir kurs olabilir. Bizim de kurslarımız var. Dışarıda da kendi evinize yakın bir kurs da olabilir. Veya işte online bir müfredat da olabilir. Senin hazırladığın bu müfredatlar şeyden de dolayı güzel. Yani üretimle birleştirdiği için gerçek hayatla böyle soyut gitmiyor.
Evet. Evet.
Yani bir şekilde belli bir müfredatı güvendiğiniz bir hocanın eşliğinde bir müddet çalışmanız, ondan sonra araştırma geliştirmeyle kendinizin devam etmesi böyle bir şey.
Evet.
Yani programla ilgili anahtarları iyi bir hocadan almak, ondan sonra gereksiz vakit ve boğulmayla uğraşmadan okyanusa çıkıp yüzmeye başlamak.
Evet. Aynen. O konuda kesinlikle katılıyorum. Yani aslında şunu demiş oldu İlker Bey. Bir kurs satın alabilirsin ya da ne bileyim bir program satın alabilirsin. O programın eğitimini de satın alabilirsin ama tecrübeyi satın alamazsın. O tecrübeyi satın alabilmen için belli bir aşamadan geçmek gerekiyor. Yani hata yapacaksın, yanlış işler yapacaksın, ne bileyim yanlış modelleme yapacaksın ama bunların hepsini yapa yapa en sonunda doğruyu bulacaksın. Elektriğin bulumunda hatırlarsanız çok manidar bir demişler ki sen 900 küsur tane falan deney yaptın, hala da elektriği bulamadın. Niye hala uğraşıyorsun? Olsun, en azından 900 tane yanlışın nerede olduğunu öğrendin demiş. Böylelikle tecrübe kazana kazana Siz kullanıcılara da dediğim gibi biraz sabırlı olmak lazım sadece, vazgeçmemek lazım. Tecrübeyi satın alamayacağınız şeylerden bir tanesi de tecrübe. Hata yaptıkça doğru öğreneceksiniz. Benim bu konuyla ilgili söyleyecek başka bir şeyim yok İlker Bey. Sizin?
Yani benim öncelikle söyleyeceğim şey şu. Solidworks şu an dünyanın en popüler CAD yazılımlarından biri. Dünyadaki tek yazılım da değil. Bunun gibi birçok yazılım var. Ama benim tavsiyem şu olur. Deneyim ve tecrübe kazanmak için başlanacak en güzel yazılım Solidworks. Yani bugün Excel nasıl tartışılmazsa, her mühendisin bir kere bir Excel bilmesini bekliyorsak, her mühendis SolidWorks'u bir öğrenmeli.
Evet.
Siz SolidWorks'u öğrendiğiniz anda modellemeyi seviyor musunuz? İşte design yaptığınız şey üzerine bir belki mukavemet analizi yapmak, bu konular üzerine bir heyecanınız var. Bütün bunların hepsini görmüş olacaksınız. Sonra belki seçtiğiniz sektöre göre farklı yazılımları da öğrenme ihtiyacınız olacak. Ama SolidWorks bu işin İngilizcesi gibi. Siz bunu öğrendikten sonra diğer bütün programların hepsi sizin için artık kolay olacak. Çünkü sizin için önemli olan en kolay yoldan tasarım yapmanın mantığını çözmeniz. Bunlar programlar arasında aslında bir değişiklik göstermiyor. Bütün programların modelleme esnasında kullandığı mantık aynı. SolidWorks bunu bence en kolay şekilde sunan yazılım. Madem böyle, siz en kolay yazılımla modelleme mantığını çözün. Ondan sonra girdiğiniz şirkete bağlı olarak olabilir, ilgilendiğiniz sektöre bağlı olarak olabilir. Bütün diğer yazılımların hepsiyle uğraşmak çok kolay olacaktır. Ülkemizde de zaten üniversitelerde SolidWorks'un popüler olması da böyledir. Hemen hemen bütün yazılımların üniversitelere, öğrencilere yazılımların bir şekilde ücretsiz kazandırmaya yönelik çözümleri var.
Ben bu konuyla ilgili tek yazın yaptığı şeyleri biliyorum.
Biz her ne kadar uğraşsak da öğrenciler de internet bu kadar popüler olunca bunlara erişebiliyorlar, kendileri bulabiliyorlar.
Evet, evet.
Ama yine dönüp baktığımızda en popüler tercihin SolidWorks olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
O da bize gösteriyor ki hala SolidWorks kullanım kolaylığıyla, sempatik arayüzüyle insanların tercih ettiği bir şey. Bir sonraki büyük hamleyi yeni bir radikal bir tasarım dünyası ile ilgili bir çalışma olursa emin olun onu da zaten Tekyaz'dan takip edebilirsiniz. Yani biz zaten bizim de işimiz o.
Yenilikler, evet.
SolidWorks'ten daha iyisi çıkarsa ona geçeriz. Ama en iyisi SolidWorks'e orada olmaya devam ederiz.
Yani katılıyorum ve altını çizerek söylüyorum. SolidWorks öğrenilmesi en kolay programlardan biri. Arayüz tamamen Türkçe, tamamen her şey soru cevap şeklinde. Bir günlük alacağınız eğitimle size abartmadan söyleyeyim, bir günlük alacağın eğitimle bu mouse'u çizebilirsin.
Yani ve bu şekilde mesela teknolojik yazılımlara baktığın zaman birazdan gezeceksin. Şu an iki katımız var sadece bu ofiste. Onun dışında Konya'da, Ankara'da, Bursa'da, İzmir'de, Adana'da, Antep'te ofislerimiz var.
Evet. Evet, bir de oralar var. Evet.
Şu an 85 kişiyiz. Bu kadar adam burada ne yapıyor? Aslında o tek yaz seminerlerinde en çok sorulan soru şu.
Evet.
Ya işte bir yazılım var, CD bize veriyorsunuz. 185 tane çoğunluğu mühendis ne yapıyor bu firmada diye sorarlar. Çünkü SolidWorks her ne kadar çok kolay olsa da birçok farklı uzmanlık konusunu da kolaylaştırmış bir yazılım. Yani elektrik var, elektronik var, mukavemet analizleri, onları dışında plastik akış analizi, hava su akış analizi, yani bir sürü farklı mühendisliğin bir arada yapılabildiği bir platform aslında artık bugün SolidWorks.
Evet.
O yüzden şimdi siz SolidWorks'u öğrendiniz. Ama öğrendiğiniz şey aslında 25 yıllık bir teknoloji.
Evet.
1995 diyor. Siz 25 yıllık bir teknolojiyi bugün öğrendim diye büyük bir heyecanla geldiğiniz anda bunu 25 yıldır kullanan insanlar o platformdaki bütün diğer teknolojileri de kullanıp bugün Mars'a giden araçları dizayn ediyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi o zaman ne yapmak gerekiyor? Sadece SolidWorks'un design kısmıyla belki kalmak yetmiyor. İşte Endüstri 4.0'da elektrik, elektronik, bütün bunların hepsini dizayn ettiğiniz o platforma komple hakim olmak gerekiyor.
Komple hakim olmak gerekiyor ve hepsinin de bölüm bölüm, departman departman ayırmak gerekiyor.
Uzmanlıkları var bizde. Ne oluyor?
Evet.
Belki işte öğrenci arkadaşlarımız SolidWorks'la bu işi öğreniyor. Ama bir firmaya girdiğinde SolidWorks'un aslında sadece çizim paketi olmadığını, işte bütün bu mühendislik modülleriyle birlikte bir platform olduğunu anlıyorlar.
Hı hı.
O noktada nedir güvenceleri? Teknolojik yazılımlar. Çünkü teknolojik yazılımların call center'ında bütün bu modüllerle ilgili uzman, elektrik mühendisi, elektronik mühendisi veya diğer mühendislik bölümleriyle ilgili çözümlerle ilgili uzmanlar var.
Evet.
Onları arayıp anında o bilgiyi alabiliyorlar.
Yani sadece yazılımı sattıktan sonra iş bitmiyor. Arkasında teknik destek de veren 85 kişilik ekibin olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü CAD ve CAM yazılımı satan, Türkiye için konuşuyorum. CAD CAM yazılımı satan Türkiye'deki firmaların hiçbirisinde, samimi söylüyorum, 85 kişilik ekip yok. Tek yaz hariç.
Yani 85 kişilik bir yazılım şirketi genel olarak bulmak bile zor olabilir.
Yazılım şirketi doğru, doğru, çok doğru.
Genel olarak zor olabilir.
Yani
Çünkü çok çok zor bir iş. Bu bizim açımızdan şöyle bir karşılığı buluyoruz biz bunu. Türkiye'de sadece çizim yapmakla sınırlı kalmayan, yaptığı bütün ürünlere katma değer yaratmak isteyen çok firma var. Ve müşterilerimize incelediğimiz zaman teknolojik yazılımların müşterilerin hemen hemen hepsi yurt dışına ciddi ihracat yapmayı başarmış, rekabeti ülke sınırlarının dışına taşırmış, dünyayla rekabet etmek için çözümler arayan firmalar. Hangi müşterimizi arasam ya işte Almanya'da bir fuarda ya Amerika'da bir fuarda ürünlerini dünyaya sunan insanlar. Ve bu insanların çok daha katma değer koyabilmeleri için bizim onlarla beraber çalışmamız gerekiyor. Benim burada çok iyi bir ekip kurmam da yetmiyor.
evet.
Müşterimdeki firmamızdaki mühendislerin, Firma sahiplerinin de aynı vizyonda beraber çalışmamız gerekiyor. Çünkü eğer onlar bunu istemezse ben istediğim kadar böyle bir kadro kurayım. İstemeyen birisiyle bunu yapmam mümkün değil. Ama bizim müşterilerimiz bunu isteyen firmalar ve o zaman da karşılık bulamıyoruz.
Evet.
O yüzden bugün yani 2019 yılında çok daha güzel bir fırsat var. Çünkü eskiden siz istiyordunuz, destek alacağınız bir firma yoktu.
Yoktu. Evet, o çok doğru.
Destek alacağınız bir firma vardı. Sizde bununla ilgili belki bir kadro yoktu. Şimdi bu kadrolar var. Böyle bir firma da var. Yazılım da bu konuda gayet başarılı. Yani bu üç sac ayağını oturttuğunuz anda her şey ilerliyor.
Bu taşlar oturuyor.